Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mutfağımda sizlerle bulgurlu patates köftesi yapıyorum. Kullanacağım ölçü de 250 milim su bardağı ölçüsü olacak. Alışılagelmiş mercimek köftesinden sıkılanlar için çok ama çok lezzetli bir tarif diyorum. Mutlaka bu tarifi denemelisiniz. Malzemelerimiz arkadaşlar, 800 gram patatese ihtiyacımız var. Öncelikle yıkadım gördüğünüz gibi ve haşlıyorum. Bir su bardağı köftelik ince bulgura ihtiyacımız var. 175 milim sıcak su kullanacağım. Yarım limon suyu kullanacağım. Bir tane küçük boy kuru soğan yemeklik doğrayacağız. Bir çorba kaşığı biber salçası, bir çorba kaşığı domates salçası, 4 çorba kaşığı zeytinyağı, nar ekşisi, limon suyu, maydanoz, pul biber, karabiber, tuz olacak malzemelerimiz. Tavanın içerisine bir miktar sıvı yağ koydum. Soğanı yemeklik doğramıştık. Biraz soteliyorum. Salçaları da ilave ediyorum. Kavuruyorum. Daha sonra kenara alalım. Patatesimiz haşlanmaya yakın arkadaşlar. Bulguru bir tencerenin içerisine alalım. Sıcak suyu ilave edip kapağını kapatalım. Şişmesini bekliyoruz bulgurun. Bulgur şişti. Çok güzel oldu. Şimdi patatesi kabuğunu soyuyorum. Eziyorum. İçerisine bırakıp bir güzel yoğuruyorum. Püre haline getiriyorum. İçerisine baharatlarını atıyorum. Kavrulmuş soğan ve salçalı olan karışımımızı atıyorum. İnce doğradığımız yeşillikleri, limon suyunu da atıp karıştıralım yine. Nar ekşisini, limon suyunu ilave ediyorum. Mandalina büyüklüğü koparıyorum. Elimde sıkıyorum. Aynı mercimek köftesinde olduğu gibi servis tabağına alıyorum. Yanında kıvırcık veya marulla üzerine de bir nar ekşisi gezdirerek servis ediyorum.
Umarım beğendiniz. Beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka güzel videolarda görüşmek üzere. Şimdiden kolay gelsin. Yiyenlere afiyet şifa olsun.